Hey ya, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sera. Bugün sizlerle birlikte 100 kat saç spreyini saçlarıma sıkacağız. Bu arada ben saçlarımı yeni yaptırdım arkadaşlar. Kuaförüm bana bir miktar kızabilir. Çünkü bebek gibi saçlar taktık. Nasıl bu saçları kıyıyorsun diyebilir. <laughs> Bu arada saçlarıma zarar gelir mi bilmiyorum, korkuyorum. Bu video fikri beni bir yandan heyecanlandırırken arkadaşlar, bir yandan da korkutuyor. Bu arada böyle 3 tane saç spreyi var elimde arkadaşlar.
Bunu tutuyorum çünkü elimde şu an.
100 kat saç spreyini bugün saçlarıma sıkacağız. Ama şeyi çok merak ediyorum ben. Bunların 3 numarasını aldım ben. 3 ve 4 numara arkadaşlar genelde çok sert, çok yoğun oluyormuş. Umarım saçlarıma bir şey olmaz. Umarım saçlarım kurumaz diyorum ve bir an önce videoya geçiyoruz. Cheers. Arkadaşlar ben şimdi kuruluyorum bu arada. Havlu sereceğiz arkama. Çünkü halıya ya da etrafa falan gelmesin diye. Aşkım saç diplerime gelmesin, tamam mı?
Tamam.
Hadi serelim.
<coughs> Oh, kedi alerjisi çok kötü bro dostum.
Benimle yaşlan. Benimle yaşlan adam.
Yürü git lan, benim yaşlanan kadın belli. Kum olmak istersen olur.
Tamam.
Şimdi düzgünce açman lazım.
Düzgünce açmam mı?
Evet.
İşte şuralara yap.
Kaldır kafanı, öyle durmaz ki. Al şimdi.
<laughs> Aynadan çok güzel çıkıyor. <laughs>
Çıkmasın götüme de. <laughs> Başlıyoruz arkadaşlar. Adoş.
Buna başlayacağım. Çabuk donuyormuş.
Diplerime çok yapma lütfen.
Kımıldatma ama böyle ikide bir kımıldatırsan o kafanı bir daha seni parka götürmem.
Tamam. Tamam, diplerime yapma fazla. Ay çok kötü kokuyor. Ağzımı burnuma doldu. Maske taksaydık keşke.
Ağzını burnuna mı oldu?
Aa!
Bir şey olmaz, aynen öyle dur.
Çok da güzel kokuyorum. <laughs> Ne yapacağız böyle? Güzel de kokuyormuş bu arada. Püf.
Kafanı kımıldatmaz mısın koçum?
Tamam. Anne bir yandan kendimi pıslatabilir miyim?
Evet. Elime değil, elime değil.
Aşkım say bu arada ya.
Ver bakayım.
Şu an kaç tane sıktın?
Şu an 5 kat oldu bile.
<laughs> Arkadaş.
İkili combo. Savaş kurdu.
Çok kötü kokuyor. Ben bu arada bir şey söyleyeceğim aşkım. Dur tıkanırım ben, tıkanırım. Ara vere vere yapalım. Camı açar mısın?
Açayım yeğenim.
Arkadaşlar tıkandım. Nasıl gözüküyorum şu an?
Güzel.
Eyvah. Saçlarım mahvolmasın lütfen ya. Daha yeni taktırdım.
Allah Allah.
Allah Allah. Burnuma düşüyorum ya, pahalı.
Ya pahalı diyor.
Kaç bin oldu burnun?
Şu an anlık piyasaya göre kanka.
727 bin TL.
Kaç sene önce 10 bin liraya yaptırdığım şey şu an. O zaman arabalar 30 bin liraydı. Şu an 1 milyon. Burnumda 1 milyon.
Sana matematik öğreteni
<laughs> Aşkım. Tıkadın beni.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Tıkadın beni, tıkadın.
Biraz bekliyoruz bu kurusun, tamam mı?
Kurusun derken.
O zaten kuruyor ya.
O bekle. Donsun bekle oğlum, nasıl kurusun hemen.
O zaman üfleyin beni.
500 tane. <laughs> Bak ıslak kuruması lazım. Çok durmayın.
Bu arada tam da şu anda kanalıma hala like atmadıysanız like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Başka ne videoları çekmemi isterseniz lütfen yorumlara yazın. Oldu mu acaba ya aşkım? Sık biraz daha sık, biraz daha sık.
Elleme.
Hava çok iyi geldi bu arada.
Biraz daha sıkarsan kurumaz. Kız 100 kat için mi doğmuş ne? Tam öyle isterken arkadaşlar ayak baş parmağımı soksam.
Ne kadar komik.
Emzik gibi.
Bir esneyemiyorum rahat rahat. Bakın ben tam esneyeceğim böyle. Tam tam böyle yapıyorum. Geliyor parmağını sokuyor ağzımın içine. Sonra ben böyle diyorum.
Kayıtta değilmiş desem.
Tüh ya, hadi baştan.
Ha.
Oğlum harbiden değil bu arada.
Kalp krizi geçirttirmeyin bana.
Sera yapamazsan ne yapacağım peki, bu olmazsa ne yapacağım?
Hı? Aşkım 100 kat sıkıcı, saç spreyi sıkacağız. Olmazsa diye bir şey yok. Bizim işimiz şu an, amacımız 100 kat saç spreyini saça sıkmak. Dahası yok. Sonucu deney sonucu göreceğiz.
15 kat hazır, bekle.
Hadi sık biraz daha.
50 kat oldu ya.
Allah'tan hava geliyor. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Herkesten bana bir üf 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 deyin bakayım bana. Ay tıkanacağım. İnşallah bileği sağlamdır kanka yani kamera tam suratımda böyle bir anda düşerse suratım parçalanırsa. Tam da bu akşam buluşmam var.
Tamam, benim de buluşmam var. <laughs>
Kızlarla mı?
Ha, benim de olsun.
Aşkım hadi hadi sık sık sıkın sıkın sıkın. Kaçıncı kattayız?
Vallahi bilmiyorum. Çok oldu ya.
Saymadım.
Bak bak şöyle bak 1 2 3 4 5 6 yaptım ya.
Oo sen 5-5 gidiyorsun o zaman.
Mesela bu bir kat oldu bile. Şu bak 2 3 4 tabii ki 70 olmuştur şu an.
5-5 gidiyor. 4.
Birazdan bunu ters döndüreceğiz.
Arkamı döneceğim evet.
Bekle kurusun. Hiç beklemiyorsun.
Şu an nasıl acaba?
Elleme.
Merak ediyorum. Bakmayayım mı? Kanka versene kamerayı. Ya ver kamerayı kendime bakayım.
<laughs>
Yok, bakma.
Kameranın aynasından kamerasından kendime bakayım. Çok merak ediyorum şu an nasıl olduğumu arkadaşlar. Şu an buradayım. Burada ekipmanlarımız var.
Şu an buradayım.
Burada ekipmanlarımız var.
Ya evin burasındayım. <laughs> Evin burasındayım.
Ekipman.
Bak bak ara ekipman.
Oho!
Bravo.
<laughs> Ekipman.
Kimden duydun acaba az önce?
Sizden duydum onların esprisini.
Ya mal diyor bize, ekip mal.
Her zaman ben bulmuşum o zaman.
Bak yeni anladık.
Siz demediyseniz.
Yeni anladık. Burada iki kişi senin saçını maçını yapmayız. Bozarız saçını maçını.
Bu arada bir şey söyleyeyim, ben yatıyorum ya üzerime bir bassanız direkt knockout olurum yani. Knockout.
Kamerayı sen düşürme de Yiğit'e laf söylerken.
Aşkım saçlarım mahvolursa sen kötü yaptın derim. <laughs>
Aynen senin yüzünden. Vallahi benim yüzümden. Ben çekeyim kamerayı, sen yap.
Kanka o yüzden o yapıyor.
Der ki senin yüzünden yapmadı. Ay olmadı der.
Kanka o yüzden ona yaptırdım. Bir suç olursa onun üstüne atarım. <laughs> Şaka bu arada. Ben ona kıyamam. Ne kadar güzel kokuyorum. Arkadaşlar bu arada merak ediyorum oldu mu diye.
Aşkım. Seni balkonda mı yaptın?
Aa olmuş. Ters dönmem gerekiyor aşkım. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Saçım böyle tavus kuşu gibi dimdik kalacakmış.
Kim dedi?
Sen saçı yapışıyormuş yere.
Biri dedi.
Görmüştüm videolara bak.
Havluya yapışıyor saçı, havluyla beraber geliyor.
<laughs>
<laughs>
İşte
Ya umarım saçlarıma bir şey olmaz. Çok seviyorum çünkü.
saçına bir şey olmaz be. Ne olacak saçına be? Bunu yıllardır kullanan adamların en fazla saçı kalmadı.
Adamlar 100 kat sıkmıyor ki.
Babam kel kaldı sırf bu yüzden.
Adamlar 100 kat sıkmıyor mu? Ne biçim sıkıyorlar biliyor musun sen? Delileri var bunun.
Tamam da ben aynı gün 100 kat sıkıyorum.
Sus kız, bir kereden bir şey olmaz.
Arkadaşlar şu an kalkmaya çalışacağım ama yapışmış mı? Aa kafam yapıştı. Aa ne oluyor? Halayı.
<laughs> Çabuk arkana sıkmamıza.
Ne oldu? Ne oldu?
Sallama öyle kafanı. Kanka iyi misin?
İyi değilim kanka. Arkadaşlar ya girdiğimiz hallere bakın. Bir an önce şu 100 katı yapalım da hemen görmek istiyorum saçım nasıl olacak. Kaç kat oldu?
Abi 60'ı geçti ya baya bence.
Ben burada uyurum bu arada.
Bir de kuaför spreyi almış arkadaşlar, en serti.
Vallahi bunu bulabildik.
Bunu mu bulabildin?
Ha.
Bunu bulabildik dediğini taş gibi zaten.
Niye şınav pozisyonunda bu?
Çek çek şimdi. 1, 2.
Kalkayım mı?
Şınav videosu.
Dur aşkım. Yeterli.
Ama kuruması lazım önce.
Arkadaşlar yine pozisyon değiştirdik. Elim saçlarıma değdi ve inanılmaz derecede ellerim böyle sertleşti. Saçlarıma dokunuyorum. Semsert. Ne olacak mı bilmiyorum. Hepsi birbirine girmiş. Oha, kas katı. Kas katı. Mahvolacak saçlarım.
Bekle.
Neden böyle bir şey yaptık? Ya. Kırılmaz umarım. Düşünsene saçım böyle ikiye bölsen koptuğunu. Hadi hadi sıkalım sıkalım sıkalım. Şuralara birazcık.
Sen 100 kat mı demiştin? Tamam, 500 kat yazarsın.
Evet, şuralara birazcık. Ay, getir bakayım saçları.
Deli!
Şimdi yukarılara doğru gel. Ay bak ellerime sıkıyorsun. Yağlarına sürerim.
Sus kız.
Ya javlumla ben. Kat olmuştur ya. Biraz kurusun mu?
Ben diyorum ki 500 kat ol.
Biraz kurutalım o zaman.
Kurusun.
Biraz da bu arada cam bayağı açık. Bana alttan alttan bir hava geliyor. Yoksa arkadaşlar bunun kokusu dayanılmaz gerçekten.
Iy, yutkunsana.
Çok kötü.
<coughs> Beni ele geçirmiş yani.
Bakın saçlarım böyle havada kalacak. Çok heyecanlıyım. Olsun artık. Dayanamıyorum. Kaç dakikada kuruması gerekiyor ki? Arkadaşlar şu aşamada çok fazla saç spreyini üst üste sıktığımız için saçım hala ıslak. Bunların birazcık kuruması gerekiyor. Kuruduktan sonra bakacağız. Adem sürekli böyle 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 sıktığı için yani bir sıkışta 4-5 kat sıktığını düşünüyorum. Yani şu an çoktan 100 kat olmuştur. Fakat hani daha da böyle istediğimiz sonucu almak için daha fazla da sıkmayı düşünüyoruz. Ama hani kuruduğunda sonuca bakacağım. Kuruduğunda istediğimiz gibi sonuçlar alırsak sıkmayabilirim. Bu arada kolum inanılmaz ağrıdı. O zaman 2 dakika kurumasını bekleyelim. Kuruduktan sonra ona göre hareket ederiz.
2,000 years later.
Bu arada bence kurudu diye düşünüyorum biraz ama sizle birlikte bakacağım. Hala ıslak. Çünkü o kadar kat üst üste sıkarsak tabii ki ıslak olur ya. Arkadaşlar şu an donduğunu düşünüyoruz bu arada. Kalkmayı deneyelim mi?
Aa, dene bakalım.
Bir kalkmayı deneyelim o zaman. Kalkıyorum, hazır mısınız? Aa, yapışmış havluya.
Ayıba.
Adem bir sıkışta neredeyse 5 kat. Aa, çok kötü kokuyor. Bir sıkışta neredeyse 5 kat sıktığın için.
Ay, ellerini soktun aşkım.
Şöyle, hatta şöyle olsun.
<laughs> Aynen aynen, tutabilir misin?
Yakışıklı oldun ha. Benden yakışıklı oldu kıza bak.
Eski apaçiler gibi.
Tutamazsın. Dur ben kenardan sıkayım buraya.
Evet.
Nasıl gözüküyorum şu an arkadaşlar?
Ben de
Çirkin kötü gözüküyorsam sakın hiçbirini görmemiş gibi davranın.
yakıştı biliyor musun?
Tamam.
Şimdi dur öyle.
Aşkım yeter. Boğacaksın beni.
Ya.
Tipe bak nasıl tatlı ya. Keşke tokayla tutup böyle yapsaydık ya. Az beyin olsa.
Ay kafam kırılacak. Nasıl gözüküyorum?
<laughs> Çok iyisin.
Deli gibi.
<laughs> Deli Emine gibisin.
Ya
Böyle sen utanmayacaksın milletin içine çıkmaya.
nereye millete?
Böyle biraz daha sıkayım, böyle kal.
Aşkım dur, hayır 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 dur dur.
<laughs> Aa, halime bak.
Yaklaşma kanka, kötü kokuyor.
<laughs> Gibi. Delihan mıydı?
<coughs> Astım ilacımı getirin lan. Gel gel aşkım, tipime bak. Arkadaşlar tipime bakın. Kırılır mı saçım? Şey olur mu?
Kırılmaz.
Yazık olur mu bana?
Sana yaklaştıkça ağzım asit doluyor.
Kokla beni.
<laughs> Kokla beni.
Bakar mısınız? Arkadaşlar bakar mısınız? Normalde böyle durması falan gerekiyor ama.
Seninki deli şaziye gibi oldu.
Sen fazla uzun kanka.
Arkadaşlar bakar mısınız? Böyle falan durması gerekiyor normal şartlarda. Benim saçım çok uzun olduğu için 100 kat saç spreyi ve ben deli gibiyim. Aa, bu şey gibi oldu. Benim güvercin yuvam varmış kafamda. <laughs>
Kuş kafalı.
Konayım mı? Uçacaksın, uçacaksın havalara.
Uçacaksın, kafama da konacaksın.
Şundan vazgeçirin artık ya.
Ayağını yerden keseceğim senin. Neyden?
Şundan.
Ya ben seviyorum şömine sesi, kar.
Aşkım böyle sıkabilir miyim sana biraz daha?
Hayır. Sen bana ne demek sıkmak? Ne diyorsun lan?
Böyle artistik yapsa kaçarım biliyor musun?
Hı?
<laughs> Yandan bak, dön Yiğit. <laughs>
<laughs> Şey böyle kafana
Ne komik mi?
Alican mıydı neydi?
Ya diyorum ya.
kuş sürüsü kafana sıçmış gibi kanka şu an.
O kadar da değil yani. Ya kuşları kafamıza koyduk tamam da. Ya kuşlar niye benim kafama sıçıyor pardon? <laughs> Kafana sıçsın. Sonuçta senin kafan da...
Yine sıçsın, benim de eğitim var.
Bana dedi kafanda bok olsun diye.
Çocuk burada date'e gidecek, onun moralini bozma.
<laughs> Aşkım bu ne? Hayır gerçekten kuş yuvası.
Tespiti unuttum.
Tespih kim?
Tespih.
Kimle aldatıyorsun beni?
Tespih. Söyleyelim mi?
Kaç yaşında bu?
<laughs> Kim ne?
Ben de.
Senle de...
O zaman <laughs> sıkıntı yok, kız olmasın diyormuşum.
Ne diyecektim lan?
Neydi aşkım ya?
Ya ama bunu hatırlamam lazım, ağlayacağım şimdi. Çeneniz susmuyor ki.
Aşkım belki çok da önemli biri değil demek ki.
Biri değil ya, çok güzel bir şeydi.
O değil de saçlarım hakkında ne düşünüyorsunuz? Arkadaşlar bu arada kazma gibi oldu.
<laughs> Böyle <laughs> kalem gibisin ama. <laughs> Allah'ım ya.
<laughs> Sinirlerim bozuldu. Kayıtta kendimi görüyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsun?
Senden ne haber?
Gel bakayım yanıma gel.
Hadi şey gibi.
Gel gel sen bana bak bana.
Evet.
Derdin ne bizim kızlarla?
<laughs> Yemin ederim onun gibi. MSN'den kim ekledin mi?
<laughs> Yılmaz'a yazmayacaksın eve senden.
Gir hadi. Vallahi ben yazmadım diyorum bak bak. Dur o zehir atıyor dur. Boğulur mu? <laughs>
Çok kötü. Nasıl buram buram kokusu var.
Buram buram. Buram kim? Hı?
Kokusu var.
Buram kim?
Abraham Lincoln geldi. O kim, öyle biri var mı?
Var.
Zihnimde öyle bir isim var çünkü şu an.
Var. Film miydi? Gerçek miydi o adam?
<laughs> Gerçek. Eski Amerikan başkanı.
<laughs>
Gerçek.
Dedi sanki.
Obama?
Nasılım?
Orama goma burama goma.
Biden aynen.
Nasılım? Güzel olmuş muyum arkadaşlar? Beğendiniz mi?
Birden geldim gittim.
100 kat saç spreyi böyle oluyormuş. Sus lan.
100 kat değil 500 kat.
Verim lan seni.
Bak şuradan benden yakışıklısın. Tam öyle dur. Dön böyle. Dön. Sen değil salak. Bu dönecek. Bak buradan benim sevdiğim saç stilin oluyor diyecektim de şu şurada burun gibi bak. <laughs>
Sen Karadeniz misin?
Evet bak. Yok değilim orada. Şaka yapıyorum.
Allah'ın Sivaslısı.
Nasıl?
İnanacaklar mı bir de aşkım?
Nasıl? İnanırlar. Adem arkadaşlar bir video çekmiş benimle alakalı.
Neydi?
Birisi de gitmiş Malatyalılar Derneği sayfasında paylaşmış. Adem Malatyalı bir kız seviyor diye. Herkes bana hemşerim Malatyalı mısın? Oo gel Malatyalı hemşerim diyor.
Şey Sivas yazmıştım ben onu.
Yani evet gidip Malatyalılar beni bir desteklemeye başladı.
Onlar niye Malatya yazmış?
Bizim köylümüz hemşerimiz falan diye Malatya'ya buradan selam.
Oo.
Ama ben Sivaslıydım.
Malatya.
Ya ben aslında İstanbulluyum.
Malatya'ya selam olsun.
İstanbul'da doğmuşum. Annem, babam, dedelerim, babaannelerim falan filan.
Kökeni Sivas.
Ama hani dedelerin dedesi nereden gelmişler? Bir köyleri vardır illaki derseniz o köy Sivas'ın köyü.
Soy ağacınız nasıl peki? Aynı bunun gibi mi? <laughs> Aşkım bir şey diyeceğim sana. Sen cidden böyle sokakta mı gezeceksin?
Ne gezeyim sokakta aşkım? 100 kat saç spreyi deney yaptım, evet.
Ha evdesin. Tamam, yoksa ayrılırdım.
Ne demek benden? Bu tipleyim diye benden ayrılır mısın?
Hayır, böyle sokağa gitme diye yani. Dur şöyle yap.
Niye? Aşkım kıracaksın saçlarımı.
Aşkım yıkacaksın mı? O zaman önce seninle bir şov yapalım.
Yıkınacağım tabii.
Bak şimdi.
Yıkınacağım tabii.
Şimdi sağdan soldan üstten nasıl durduğuna bakacağız.
Aşkım.
Şöyle. Aşkın yok.
Aşkım.
Bu saatten burada. Neyse.
Aşkım.
Hı.
Duş alıp yıkanayım. Kırılır diye korkuyorum, saçlarıma zarar gelir.
Beni dinle. Şöyle yap. Gözüme geldi. Sertaç. Şimdi yavaş yavaş kalk ayağa.
O yap demedi mi kanka?
Hayır hayır, yan dönme.
Haksız mıyım? Şöyle yap deyip durmuyor mu?
Tamam bak, yap bir daha öyle. Yap bir daha baştan. <laughs> Tipe bak ya. Dur dur. Ya. <laughs> Çok iyi, bir daha Allah'ını seviyorsan.
Yapmayacağım. Ben yıkanmaya gideceğim.
Bir tane elini ver.
Çok sert. Size şu an anlatamıyorum ama bildiğiniz süpürge var kafamda. Böyle bir de dik dik duruyor. Ve saçlarımın yıpranmasından şu an korkuyorum.
Dur. Pembeler nasıl güzel duruyor ama şu an. Efekt gibisin.
Kokusu şu an güzelleşti, uçtu bence.
Taş gibi karısınız hanımefendi.
Taş gibi zaten saçım, baksana.
Güzel espri çak.
Koklasana, şu an kokusu güzelleşti, uçtu çünkü.
Yok aşkım, acıyor.
Sen kokla o zaman.
Yok kanka.
Sen koklayın.
Ya gerçekten güzel oldu.
Siz koklayın.
<laughs>
Sen güzelsin ha, böyle bile iyisin.
Saçlarımın bozulmasını istemiyorum. Böyle mi güzelim?
Çakal.
Solucan olsa yine sever miydin?
Yok o kadar da değil yani. Açlıktan ölsem yerdim ama.
Benim oğlum sakattır.
Niye sevmezdin solucan olsa?
Şimdi mantıklı mı? Sümüklü böcek olsam beni sever miydin?
<laughs> Üstüne basardım yağmurda.
Terbiyesiz hayvan katili köpek seni. Kameraların karşısında nasıl oynuyorum? Bugün de solucanları anma günüydü maalesef ki.
<laughs>
Şu an ben duşa gidip saçımı bir an önce yıkamak istiyorum ama tekrardan saçımın her halini size göstereyim. Arkadaşlar saçım bu halde kazma.
Arkadan nasıl duruyorsun? Hemen sana tarif yapayım mı?
Aa, ya.
Eskiden komşuculuk zamanlarında yan tarafın kızı vardır. Böyle kendine bakmayan falan.
Sen o kızlarla ne alakası var?
Öyle değil, büyük böyle teyze gelir. Günaydın Aysel abla, ağzında sakız. Onun saçı bak şu an.
Sen de o teyzeleri unutamamışsın.
Bak. Evet teyze. He.
Hı.
Ya beni bak sapık sapık konuşturacak ya.
Niye teyzelerle ne diyorsun lan?
Oğlum bak şu an ne gibi oldu biliyor musun? Dur. Korunuyorsun, korunuyor. PUBG kask. Bak dön.
Niye çirkin çirkin beni baktın kameraya?
Çok iyi ya. Ama çok komik. Biraz daha dur da güleyim ne olur ya.
PUBG etkinlik.
He, aynen.
Bir şey söyleyeceğim.
He, öyle böyle gidersin.
Böyle gitsene.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir an önce... Aa, açılmıyorlardı. Şöyle bakın. Bir şey söyleyeceğim.
Ve sıktınız saç.
Yani bildiğiniz rezalet haldeyim. Yani bu benim şeyim gibi. Koruma kalkanım gibi. Suratıma hapşıracak gibi duruyorsun kanka.
Oha şurada S oldu lan. Sera'nın S'si.
Harbi mi?
İşte bakın. Aa, aşkım bak.
Aa.
Sera'nın sesi.
Vay.
Aa, inanamıyorum. Arkadaşlar ben gidip bu saçları yıkamak istiyorum. Çünkü saçlarımı zarar verdim mi? Saçlarım eski haline dönecek mi? Çok merak ediyorum.
Ben olsam bir markete giderdim.
Ne alakası var?
Merhaba diye bir şey alabilir miyim?
<laughs> Bu halde mi?
Bir süt almaya geldim falan diye.
Bu halde mi?
Evet ben giderdim. İzleyiciler de istiyor. Evet, evet. Markete git.
Markete git. Yiğit arkadan böyle üşeniyor aşağı inmeye.
Gitme öyle.
Date'e çıkacak ya. Markete git.
Aa, saçlarım kırılacak.
Çabuk yıka kanka.
Hemen yıkanayım.
<laughs>
Eyvah aşkım çabuk yıka cidden, ben bir haber okumuştum.
Aa, bukle bukle.
Saç spreyinden bir kız ölmüş.
Bakın bukle bukle.
İki tane bukle hem de. <laughs> Sevgilisi var mı?
Ay güzel oldum böyle. Kız böyle de. Aşkım böyle de güzel oldum.
Bak dalga oldu ya, pembeler mükemmel duruyor. Evet arkadaşlar, tam da şu anda bu videoya 10.000 like gelirse ne çekiyoruz biliyor musun? 100 kat pantolon 2 çekiyoruz ve birlikte. Senin kanalına.
Oha.
Çak dostum.
Çak dostum tamam.
Hatta kış olduğu için 100 katta tişört. Yok yok, boğuluruz, vazgeçtim.
<coughs> Boğuluruz aynen.
Mahvoluruz. 100 kat pantolon ikimiz çekiyoruz arkadaşlar. Okey misiniz? Okey olduğunuzu anlamamız için 10.000 like atmanız gerekir.
Okay, let's go. Okay, let's go. 10.000 like yetmez bu arada yani siz.
Bir de bir şey diyeceğim. Kanallara da abone olmayı unutmayın, sizi seviyoruz.
O zaman ben bir gideyim arkadaşlar.
Hadi git.
Yıkanayım geleyim bakalım saçım ne halde. Bildiğiniz arabanın ne duvar gibi semsert oldu kafam.
Gel bakayım bir tane vurayım, bir şey olacak mı?
Ben gidiyorum şu an yıkanmaya. Yıkandıktan sonra gelelim bakalım saçlarıma bir şey olmuş mu? Siz de çok merak ediyorsunuzdur. Umarım bir şey olmamıştır. Ben önce gidip yıkanıp geliyorum o zaman. Arkadaşlar duştan çıktım. Bayağı sıcak su tuttum bu arada. Gözlerim yüzüm kızardı sıcak sudan. Siz düşünün. Sıcak suyla ancak yumuşadı. Bence şu an bir şey yok gibi. Tabii kuruttuktan sonra da bakmak lazım. Ama bayağı kremlememe rağmen birazcık şey sertlik var gibi. Bilmiyorum, şu an biraz içim şey oldu ya. Denemesem iyiydim falan oldum. Pişman olacağım şeyler yapıyorum. Video başlarken aşırı cesaretliyim ki beni biliyorsunuz. Normalde de çok cesaretliyim. Ama arkadaşlar video başladıktan sonra bir pişman olmadım değil. Ya inşallah bir şey olmaz saçlarıma. İlerleyen videolarda artık bir şey oldu mu olmadı mı görürsünüz. Ama şu an bir şey olmadı gibi duruyor yani. Sadece birazcık yumuşaklığı gitti gibi. Ama ben yumuşak ve güzel kokan saçları çok sevdiğim için sanırım bu benim için bir problem olacak. Bilmiyorum. Şu an saçlarımı kurutmaya gideceğim birazdan. Ama en azından şey olmadı. Hani çok büyük korkulacak bir şeyler olmadı. Çünkü öyle senaryolar da canlanmıştı kafamda arkadaşlar. Saçlarım böyle dimdik havaya dikildikten sonra kırılabilirdi. Çünkü şöyle düşünün, yumuşak bir madde sertleştikten sonra kırılabilir. Aynen öyle bir mantık. Ama şu an bir şey yok gibi. Sadece sert. Biraz bu beni mutsuz etti, o kadar. Bu arada umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Her çarşamba ve cumartesi biliyorsunuz ki video atıyorum. Kanalımdaki diğer videoları da izleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.